COP29 iklim zirvesi bu yıl Azerbaycan'da düzenlenecek. Dünyanın gözünün çevrileceği zirveye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan da katılacak. Kardeş ülke hazırlıklarda son aşamaya geldi. Bakü Türk Eğitim Kurumları da öğretmen ve öğrencileriyle hazırlıklarını yapıyor. Şimdi Bakü'ye gidelim. Muhabir arkadaşımız Fatih Avanos bize oradan son bilgileri aktaracak. Sözü Fatih Avanos'a bırakıyoruz.
Azerbaycan tarihinin en büyük organizasyonuna ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. 11 Kasım 24 Kasım tarihlerinde dünyanın en büyük organizasyonlarından Birleşmiş Milletler İklim Değişikliğiyle Mücadele Konferansı bu yıl COP29 Azerbaycan'da gerçekleşecek. 28 Dubai'deydi. 29'u Azerbaycan kazandı. 50 binin üzerinde davetlinin katılımın sağlanacağı bu etkinlikte 50'nin üzerinde de devlet başkanı, hükümet temsilcisi, başbakan ve dışişleri bakanları düzeyinde çok ciddi katılım olacak. Azerbaycan aylar öncesinden bu hazırlıklara başladı. Şehrin yüzü değişmeye başladı. Bütün yollar, altyapı yenilendi. Peyzaj çalışmaları oldu. Sadece Azerbaycan devleti değil, burada görev yapan Türk kurum ve kuruluşlarının temsilcileri de herkes kendi görev dairesi içerisinde hazırlıklarını yapıyor. Onlardan biri de Bakü'deki eğitim müşavirliğimiz. Sayın eğitim müşavirimiz Yurdagül Aydoğan'la birlikteyiz. Bakü Türk Anadolu Lisesi'ndeyiz. Çünkü öğrencilerimiz kendileri de yapmış oldukları hazırlıklarla bu bilinci aslında, değil mi? Bu neyle ilgili bir toplantı, neler konuşulacak ve çevre bilincinde aşılamak amacıyla bir dizi programlar var. Neler var sizden alalım hocam.
Evet, girişi yaptınız. Azerbaycan çok büyük bir uluslararası bir konferansa ev sahipliği yapacak. Bu çok büyük bir şey ve bizim eğitimde çok önem verdiğimiz bir doğal öğrenme süreci var. Biz çocuklarımıza doğal öğrenmeyi hedefledik ve bunu kullanmayı, bunu avantaja çevirmeye çalışıyoruz. Çocuklar her yerde COP29 görüyorlar. Sokaklarda COP29, televizyonlarda COP29, evlerde iş insanları, herkes COP29'a kilitlenmiş durumdayız. Dolayısıyla biz bunu eğitimci olarak çok büyük bir fırsata çeviriyoruz. Bakü Türk Eğitim Kurumları olarak ana sınıfından liseye kadar bütün öğrencilerimize beraber çok güzel bir aydır işleyen sürekli bir program var. Bütün eğitim müfredatları içerisinde bu COP29'da iklim değişikliği ve bu iklim değişikliğinin insanlara getirdiği zararlar ve bunlarla nasıl mücadele edeceğiyle ilgili bir sürü projeler yapılıyor. Aslında biz buna çok yabancı değiliz. Çünkü Sayın Emine Erdoğan'ın dünyanın gündemine getirdiği bir sıfır atık diye bir kavram var. Ve bu kavramın bizim hem Türkiye'deki hem de dünyadaki bütün eğitim kurumlarımızda, Türkiye'nin eğitim kurumları içerisinde işleyen bir kavram. Ve bu kavram içerisinde çocuklarımıza verdiğimiz çok ciddi bir bilinç var. Ama bunu biz burada yine aynı şekilde, aynı aşkla, aynı heyecanla devam ettirip bir pik yapma noktası Bakü COP29 içerisinde yürütüyoruz. Neler yapıyoruz?
Hemen ona girmeden şunu da ifade etmek istiyorum. Yetişkinlerin arasında dahi Fikri olmayanlar var. COP ne demek, çöp mü diyorlar, bu ne olacak diyorlar, bize soruyorlar. Ama siz anaokuluna kadar aslında öğrencilerinizi bu anlamda bilgilendiriyorsunuz ki bundan sonraki yıllarda da bunun arkasındaki gerekçeyi öğrenmeyecekler. Çünkü bilmiş olacaklar, öğrenmiş olacaklar. Hangi etkinlikler var? Az önce İngilizce, Türkçe sunumlar gördük, konferanslar gördük, robotla ilgili çalışmalarınız var. Onları sizden alalım hocam.
Evet. Şimdi ana sınıfından başladık. Ana sınıfındaki etkinliklerimizi burada Maarif okullarımız ve Türk Dünyası Vakfı Atatürk Lisemiz ve bu kurumlarla beraber bütün Türk kurumları kapsamında beraber yürüttüğümüz bir projelerimiz var. Harika etkinlikler yapmışlardı. Son içimize dönersek, evet bu panelimiz var. İngilizce ve Türkçe sunumlar yapıyor. Çocuklar COP nedir baştan aşağı anlatıyorlar, detaylandırıyorlar. Aşağıda birazdan gezeceğiz. Ekolojik evimiz var. Ekolojik ev içerisinde yürütülen programlar var. Her sınıf, her kademede derslerin içerisinde işleyen bir sistem var. Size ufak tefek gösterebileceğiz zaman nedeniyle. İçeride robotlarda çektiklerimiz inanılmaz. Hidrojen arabamız var. Yani sonra bir uydu geliştirdi çocuklarımız. Yangın riskli bölgelerdeki yangın alarmını alıp drone'a sevk edip drone'la beraber oraya müdahale edebilecek şeyler var. Bir de ayrıştıran robotlarımız var. İşte sıfır atıkla yine birebir çocukların o birikiminin buraya aktarımını görüyorsunuz. Şeyleri ayrıştıracak, çöpleri ayrıştıracak, niteliğine göre kenara koyabilecek bir sistem üzerine çocuklar bir şey geliştirmişler. Her biri birbirinden güzel.
Hocam radyo da çok ilgi çekiciydi. Radyo ilişkin neler bir anlatabilir misiniz?
Kesinlikle evet. Bir de radyomuz var. Her hafta her teneffüs arasında çocuklara İngilizce COP'la, iklimle ilgili böyle şeyler veriyoruz, bilgiler veriyoruz. Yayınlar yapıyorlar. Arkasında güzel çocukların sevdiği müzikler yayınlıyorlar. Ama bir de bizim sürprizimiz olacak. O sürprizi yine sizinle paylaşayım. Sizin biraz ayrıcalığınız olsun. 23 Kasım'da büyük bir iklim ve çevreye farkındalık kazandıracak bir pedal yani bisiklet turnuvamız olacak. Ve bunu buradaki Bisiklet Federasyonu ile beraber yapıyoruz. Okulumuzdan 60'a yakın öğrencimiz ve öğretmenlerimizle beraber burada bir alanda, statta sizi oraya davet edeceğiz. Sizi orada görmekten büyük mutluluk duyarız. Yeniden COP'un finalini, kapanışını aslında biz 23'ünde bütün çocuklarımızla pedal çevirerek yapacağız.
Hocam harikasınız. Şimdi pedal çevirerek derken dün de hocamız COP29'da Zafer yine koşusunun dördüncü Zafer'in 4. yıl dönümü dolayısıyla yine Bakü Türk Anadolu Lisesi ve eğitim kurumları olarak okul müdürümüzle birlikte, hocalarımızla birlikte Hazar Denizi'nin kıyısındaki Milli Park'talardı. Hemen her noktada desteklerini gösteriyorlar. Türkiye'nin kuruluşlarının temsilcilerinin o noktada olduğunu gösteriyorlar. Hocam size çok teşekkür ediyoruz duyarlılığınız için. Biz bir kez daha hatırlatalım. 11 Kasım 24 Kasım tarihleri arasında Azerbaycan'da COP29 düzenlenecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, eşi Emine Erdoğan hanımefendi ile birlikte de 11-12 Kasım tarihlerinde Bakü'de olacak. Hem Emine Hanım sıfır atık projesiyle ilgili Bundan önce yıllardır devam eden o çalışmalarını Bakü'de devam ettirecek ama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yine liderlerle birebir, ikili ve çoklu görüşmeleri olacak. Hepsini de bu ekranlardan sizlere aktaracağız diyelim. Bakü'de son notlar bu şekilde. Sözü yeniden size bırakalım.